Selamünaleyküm. Türkiye'nin ilk ve tek katılım hisseleri platformuna hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte roketlemeye müsait olan bist Katılım otuz hisselerini hızlı bir şekilde inceleyeceğiz. Başlamadan önce ekrandaki yasal uyarı metnimizin tamamını okumanız gerekmekte. Evet arkadaşlar, karşımızda bist Katılım otuz hisseleri yer alıyor. Bu hisseler şöyle baktığımız zaman şu günlük verilere aslında dört tanesi hariç geri kalan hepsi yeşil yakmışlar. Üstelik yüzde sekiz, beş, dört, dört, üç, iki oranında da çoğunluğu yükselişte. Fakat bunların belki de biz şimdi birçoğunu eleyeceğiz. E, hangilerini neden eleyeceğimizi de e, belirteceğiz arkadaşlar. Hemen ne yapalım? E, başlayalım. Ne yaptık? F K değerine göre önce bir sıraya koyduk arkadaşlar. F K neydi? on rakamının üstüne çıkmışsa hisse orada bir pahalılık başlamış oluyordu. Ne kadar yukarıya çıktı o derece pahalı hale geliyordu. İşte burada biz ne yapacağız? Burada arkadaşlar öncelikle bir kırk rakamının üstünü ne yapalım? Silelim. Şimdi e, Paseu yani Pasifik Lojistik hissesini sildik. dört yüz elli yedi F K seviyesine sahipmiş. Çok yüksek bir rakam. Çok pahalı kalmış hissemiz. Bugün de yüzde dört düşmüş. Kuyas var. yüz seksen sekiz F K'sı var. Bugün bir buçuk düşmüş. Göltaş'ın F K'sı yüz yirmi iki olduğu halde üç buçuk yükselmiş hocam. Ne diyeceksin? Arkadaşlar diyecek bir şey yok. Tahtacılar at oynatıyor. İstedikleri hisseyi istedikleri seviyeye götürüyorlar. Tabii Göltaş'ın diğerlerinden bir farkı var arkadaşlar. O Göltaş'ın farkını da hemen şöyle sizlere göstermeye çalışayım. Fiili dolaşımdaki lot sayılarına göre hisseleri sıraya koyduğumuz zaman en tepede Göltaş'ı görüyorsunuz. Göltaş zaten e, lot sayısı az olduğu için e, tahtacıların burada cirit attığı bir hisse kıvamına gelmiş arkadaşlar maalesef. E, o yüzden yani e, hızlı düşüşler, hızlı yükselişler lot sayısı az olan hisselerde yaşanabiliyor. E, bunu belirtmiş olalım. Ondan dolayı bugün üç buçuk, e, üç altmış beş ne yapmış? Yükselmiş. Biz e, prensibimizi bozmayacağız. yüz yirmi iki F K'ya sahipse Göltaş hissesini sileceğiz arkadaşlar. Aksa var. Aksa'da iki yetmiş sekiz yükselmiş ama F K'sı da pahalı hale gelmiş. O yüzden e, zaten R S I'de altmışın üstünü e, geçmiş. Aksa'yı da sildik. Tekfen F K'sı seksen, çok pahalı. Altınay, Altınay'a geldik. Altınay F K'sı elli altı pahalı, sileceğiz ama Altınay'da farklı bir durum vardı. Bu da grafik yapısıydı arkadaşlar. Yani hissemizde şu mavi çizgiyi biz hep konuştuk. Bu çizgimize her seferinde bir dokunması gerektiğinden bahsetmiştik. Ta buralarda şu kısımda bile buraya inmeliydi dedik. İnmeden yukarı çıktı ama nihayetinde dönüp dolaşıp ne yaptı arkadaşlar? Buradan yukarı döner gibi yaptı, dönmedi. Buradan döner gibi yaptı. Yine de geldi bu mavi çizgimize dokundu. Mavi çizgimize dokunduktan sonra yukarıya artık yöneldi hissemiz.
E, fakat halen risk devam ediyor. O riskin adı da şu. E, hissemizin günü kapatması gereken seviye yetmiş dokuz nokta altmış beş. Şu an yetmiş dokuz nokta otuz beşte. Eğer yetmiş dokuz nokta altmış beş üstünde bugün ya da yarın kapatmaz ise tekrardan alttaki mavi çizgimizin seviyesi yetmiş nokta yetmiş sekizlere düşme ihtimali var. Bunu yapmadığı takdirde arkadaşlar hissemiz yine direkt yüz bir T L'leri e, görme ihtimali artmış olacak. E, hani grafik yapısına göre cazip bir hisseydi. Bundan üç, altı, altı, yedi gün önce çok cazip konumdaydı. Şimdi biraz riskli ve F K'sı da halen yüksek, sildik. Europower hissesi arkadaşlar grafiksel anlamda baktığımız zaman aslında çok aşağılarda eski zirvesine nazaran. Yani bu grafikle arkadaşlar bu hisse nereye kadar gidebilir? otuz iki T L'ye ya da otuz üç buçuk T L'lere gidebilir. Ama oralardan sonra ne yapacağı meçhul. Yatayda falan da ne yapabilir arkadaşlar? Yatırımcısını oyalayabilir. Çünkü F K'sı halen pahalı. P D bölü D D değeri de bir miktar yüksek. Bunu da sildik. Aselsan Türkiye'mizin gururu, e, ne yapmış? yüzde dört yükselmiş arkadaşlar ama her yükselişte risk Aselsan'da artıyor. Yani A D S hissesi misali. Tabii A D S ile bu kıyaslanmaz ama hani devamlı yukarıya doğru giden bir hissede, özellikle de son bir sene içerisinde yüzde iki yüz altmış yükselmiş bir hissede e, ne beklenebilir? Ani bir düzeltme beklenebilir arkadaşlar. Hissemiz zaten şu iki mavi çizgi arasında gidip geliyormuş yukarı aşağıya doğru. Şöyle çizgilerimizin seviyesini bir güncelleyelim. Güncellediğimiz zaman hangi çizgimize yakın? Yukarıdaki çizgimize yakın. O halde arkadaşlar hissemiz ya bugün ya da yarın e, çok az biraz daha yükselip aşağıdaki yüz seksen nokta kırk bir seviyesine tekrar hareket haline geçmesi beklenir. Tabii küçük bir ihtimalle şu, e, üstte bir destek, e, daha doğrusu direnç çizgimiz daha var. Bu direnç çizgimizin de e, güncellersek bugünkü seviyesini ne olur? iki yüz altmış üç nokta otuz. Yani hissemiz ya iki yüz yirmi iki T L'den ya da iki yüz altmış üç nokta otuzdan aşağıya dönecektir diyebiliriz. Bundan dolayı hani bizim çok ilgimizi çekmiyor. Hemen sildik arkadaşlar. C V Enerji'de kırk dokuz F K'sı varmış, sildik. Biraz da vaktinizi almadan hızlı ilerlemek istiyorum.
Ee, burada ne yapalım? Bir de R S I seviyesine göre sıraya koyalım. elli sekiz rakam var. elli sekiz rakamın üstündeki bütün hisseleri silelim arkadaşlar. Tüpraş'ı sildik. Kontrolmatiği sildik. Ya hocam niye siliyorsun? Arkadaşlar hisse yukarıya çıkmış. Şu grafiği görüyorsunuz. Çok yukarıda olduğu için siliyoruz. Bir düzeltme yapıp şuralara düşmüş olsa mesela bu hisse bir değerlendireceğiz. Ama yukarıda olduğu için silmek durumundayız. Biz yukarıdaki hisselere girmek istemeyiz dedik ve elli sekizin üstü olan Ereğli'yi vesaire ne yaptık? Sildik. Mesela Bimas, Bimas'ı birkaç gün önce ne yapıyorduk? Hakkında iyi konuşuyorduk ama işte iyi konuştuktan sonra zaten yukarıya gitti. Ee, daha da devam eder mi? Devam edebilir ama bugünkü boşluk bırakarak hisselerimizin çoğu yukarıya çıktı. Eğer yarın endeks bir nötrleşirse, hafif bir negatifleşme olursa bu boşluğu e, gerisin geriye kapatabilirler hisseler, aşağıya düşebilirler. Şu anda e, Bimas'ta nedir arkadaşlar? Riskli. Katılım eviminde biz aşağılara düşmesini istiyoruz. Düşmediği sürece bu hissemiz de bizim için riskli arkadaşlar. Onu da sildik. Burada diğer hissemiz neymiş? Avrupa Kent Gayrimenkul altmış bir R S I varmış. Onu da sildik. Geriye bu hisselerimiz kaldı. Bu hisselerdeki durum nedir? Mesela şu hisse biraz dikkat çekti. Yıllıkta eksi on dört mavi, mavi cinsi hissemiz. Yıllıkta eksi on dört, aylıkta eksi on iki. Zaten en büyük sıkıntıyı da aylıkta son bir ay içerisinde yaşıyor. Kötü bir bilanço gelince bir anda kendisini aşağıya bırakmış. Bu hissede düşüş devam ediyor arkadaşlar. F K seviyesi ideal oranda olsa da, R S I de ideal oranda olsa da e, karını çok düşüren bir hisse. Artık bir miktar aşağıya düşecek olursa oralardan tekrar toparlanacağı zaman e, tekrar inceleriz ama şu anda ne kadar düşeceği meçhul. Hemen sildik, attık arkadaşlar. Şöyle bakıyorum. E, bir de şurada neye göre sıraya koyalım? Son açıklamış oldukları kar zarar durumunda göre sıraya koyduğumuz zaman Vestel var. Vestel ne yapmış arkadaşlar? bir nokta yetmiş üç oranında arkadaşlar ne yapıyor? E, bugün kârdaymış. Evet, biz bu arada nereye, hangi e, kategoriyi inceliyoruz diye bir an e, aklım durdu, bir bakayım dedim. Biz katılım otuzu inceliyormuşuz. O kadar çok video çekince arkadaşlar kafa karışıyor. Hani Vestel'i gördüm, Vesbe'yi burada niye göremedim diye bakıyorum. E, Vesbe ile Vestel tabii farklı hisseler. Ama ikisinin de bilançosu kötü gelmişti. İkisi de zarar açıklamışlardı. E, bugün Vesbe hissemiz de hatta üç küsür oranında pozitifti biraz önce baktığımda. Ama nedir? Ee, çok çok aşağılardalar. Zarar açıklamış hisseler.
E, nihayetinde mantıksal baktığımızda hani bu hisseler sıkıntılı mı? Şu dağı görüyorsunuz. Dağın da en dip seviyesindeyiz biz şu anda. Ve fiyat seviyemiz iki bin yirmi iki yılının fiyat seviyesinde arkadaşlar. Hani buralardan zaten çok düşmüş, zararını da açıkladığı zarar bilançosunda fiyatlamış e, dersek ne yapabilir? Bu hisse bir miktar yukarıya gidebilir ama hani bu risk göze alınabilecek bir risk değil. O yüzden Vestel'i sildim arkadaşlar. Şimdi Petkim'e baktık. Petkim'in hemen e, bilançosunu çağırdık. Bilançosuna bir bakalım, ona göre konuşalım. Zararın azalma durumu var. Zarar bayağı azalmış. Bir sonraki dönemde de muhtemelen kâra geçebilir. E, bundan mütevellit de zaten bugün üç nokta kırk üç e, yükselişte, haftayı da yüzde dokuzla kapatmış. E, P D bölü D D değerimiz de ideal. O yüzden grafiğimizi açıp bakalım. Grafikte arkadaşlar çok güzel bir grafik var. Evet, daha önce de söylemiştik. Zaten biz al sinyalinin geldiğini ayın on beşinde söylemiştik arkadaşlar. Buradan hissemizin yukarıya gitmesi gerektiğini belirtmiştik. Ve en son dün veya ondan önceki günkü e, analizimizde de bu hissenin şu grafiğinin çok güzel olduğunu söylemiştik arkadaşlar. O yüzden minimum gitmesi gereken seviyenin de yirmi bir nokta seksen sekiz e, seviyeleri olması gerektiğini belirtmiştik. Halen aynı görüşe sahibiz. Umarız gider dedik. Petkim listemizde kalmayı hak ettiği güzel bir grafik yapısından dolayı. Cante'ye geldik. Cante'nin grafiğini açtık. Cante arkadaşlar şöyle baktığımız zaman çok çok yükselmiş gibi dursa da e, eski e, zirvelerine bayağı uzak bir mesafede. O yüzden Cante hissemizin bilançosunu bir açıp bakacağız. Bilançosu bize ne söyleyecek? Evet, kısa bir ara verdik. Cante'ye bakalım dedik. Cante arkadaşlar zarar miktarını oldukça artırmış. Hemen kaçmamız gereken bir hisse konumuna düşmüş. Hani geçmişine, şusuna busuna hiç bakmaya gerek yok. Bu hissemizi tahtacısı yukarıya götürürse götürsün. Ee, bizi ilgilendirmiyor arkadaşlar. Sildik geçtik. Smart Güneş'e geldik. Smart Güneş'in P D bölü D D'si oldukça pahalı. Öz sermayesi eksi diye F K'sı görünmüyor. Hissemizin hemen bir bilançosuna bakalım. Destek mi var, köstek mi? Açtık baktık. Ne gördük arkadaşlar? Yıllıkta sıkıntı var. Çeyreklikte satışlar aşağıya e, son iki üç dönemden beri gittiğinden dolayı şuradaki e, zararın azalma oranının da düşük olduğundan dolayı hani çok bir beklentimiz yok. Ama grafik bize şunu söyleyebilir. Grafik bize çok aşağılarda olduğunu söyleyebilir. Onda da yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hani bu hissemiz zaten geçmişte biraz gereksiz yükselmişti. O dönemde enerji sektör, sektörü arkadaşlar nasıldı? İşte bakan birkaç ülkeyi gezmeye gidiyordu. Ondan sonra Enerji Bakanı daha sonra e, enerji anlaşmalarından falan çok fazla bahsedildi. Bu hisseler uçtu gitti. Sonra da en çok düşen hisseler de enerji hisseleri oldu. E, bu yüzden hissemiz e, otuz birlerden otuz beşlere kadar gidebilecek konumda olsa da hani çok ilgimizi çekmiyor. Tahtacısı belki daha yukarıya götürebilir. Ama biz verileri uygun olan bir hisseyi, hisseleri e, seçip burada tutup onların yukarıya gitmesini istiyoruz. Şimdi Y O Teknoloji P D bölü D D çok pahalı hale gelmiş. Yine de bir bakıyoruz. Bilançosunda ne var ne yok. Bilançosunda yıllık veriler yine sıkıntılı. Çeyreklik de çok sıkıntılı. O yüzden nedir? Y O Teknoloji'yi hemen sildik, attık arkadaşlar. Ee, kim kaldı geriye? Gesan var. Gesan'a bakacağız. Gesan normalde bir önceki bilançosu iyiydi. Fakat son gelen bilanço daha kötü oldu. Evet, satışlar düşmüş ve çeyreklik net kar çakılmış. Zaten fazla yükselememiş bir hisseydi. Yıllıkta sadece yüzde yedi yükselmiş bir hisseydi. Yani bunda beklenmedik hareketler yaşanabilir ki yaşanıyor da. Ee, yani aslında otuz yedi altmış dörde kadar düşüp oralardan yukarıya çıksa daha iyi olabilirdi. Geçmiş zirvesine bakıyoruz. Yine bu e, tabii bu smart tarzı bir hisse değil. Bu elektrik sektörünün bir hissesi. E, smart neydi? Güneş enerjisi vardı orada. Bu biraz daha farklı konumdaydı. Neyse, nihayetinde e, bu da nasibini almıştı o dönemden arkadaşlar. O dönemde bu hissede çok fazla yükselmiş. yüz on üçlere gelmiş. Şimdi de kırklardayız. üç katlık bir mesafe var önümüzde. Ama hissemiz çok yavaş hareket eden, yatırımcısını biraz bıktıran pozisyonda arkadaşlar, görüyorsunuz. Çok uzun süre yatayda beklemiş. Çok fazla uzun ince mum çubukları var. Yani hissede böyle giriş çıkışlar çok fazla olmuş. Bir tavan yapıyor, arkasından bir taban yapıyor. Çok dengesiz hareketler olan bir hisse bizim ilgimizi çok çekmiyor arkadaşlar. Bera'ya geldik. Bera'da durumlar nasıl? Hemen bilançoya sorduk. Bilanço her şey değil arkadaşlar. Bilanço ne diyoruz biz videolarımızda? E, bilanço açıklandıktan sonra aradan bir üç dört hafta geçmiş ise artık hissemiz bilançosuna göre değil de e, ağırlıklı olarak grafiğine göre hareket eder, eder ama hangi zamanda? Rally döneminde arkadaşlar. Rally döneminde değilsek o zaman e, üç ay boyunca mesela bu hisse güzel bir kardan zarara geçmiş. E, yeni bilanço açıklanıncaya kadar, yani üç ay zaman zarfında bu hisseye, hissenin yüzüne bakmamak gerekir normal şartlarda. Ama işte bir rally dönemindeysek o zaman bu hissemizin de gitme vakti geldiyse gider arkadaşlar.
Hani demir, demir alma vakti geldiyse limandan diyor ya, o hesap. E, o vakit geldiyse bu hisse veya diğerleri hepsi gidebilir. Nereye? on sekiz sıfır üçten yirmi iki altmış bire veya yirmi beş nokta otuz altıya. Bunu zaten önceki incelemelerimizde de defalarca söyledik. Bu hisse yukarıya yöneldi, yukarıya gidiyor. Şuradaki aşması gereken seviyeyi aşabilirse, on sekiz nokta altmış beş üstünde bir kapanış yapabilirse yükselişini sürdürebilir dedik. Halen de aynı görüşteyiz. Henüz bu gerçekleşmemiş arkadaşlar. Gerçekleştiği takdirde biraz önce vermiş olduğumuz seviyelere gitmesini bekleriz hissemizden. Ee, şu anda beş altı günlük bir yükseliş var. O yüzden bizim için pek cazip değil arkadaşlar. Çimsa'ya geldik. Çimsa'nın hemen grafiğini bir açalım. Çimsa'da e, sarı çizgimiz bizim önemli bir çizgi seviyemiz e, demiştik her seferinde. Buraya yani kırk iki nokta doksan ikiye dokunduğu zaman yukarıya zıplaması e, gerekir dedik. Öyle de oldu. Hissemiz altı günlük e, bir yükseliş içerisinde. Nihayetinde bunu sürdürmesini bekleriz. En kötü kırk sekiz nokta seksen bandına, şu mavi çizgimize dokunup bunun üstünde bir kapanış yapabildiği takdirde de e, önünün biraz daha açılacağını söyleyebiliriz arkadaşlar. O zaman da nereye varacakmış? elli bir buçuk seviyesine varacakmış. Şu anda gidişat aslında gayet iyi diyebiliriz. Tabii ki bu, bu, bu hissede veya diğerlerinde birçoğunda her düşüş fırsat olarak algılanabilir dedik. Peki kalsın mı? Çimsa'da kalsın arkadaşlar. Aksen'e geldik. Aksen'de durumlar ne? Aksen'in grafiği güzel mi? Güzel ama işte yolun yarısına gelmişiz. Bu kadar derin bir düşüş gerçekten çok ilgi çekici bir düşüş arkadaşlar. O düşüş endeksten mi yoksa biraz da kendisinden mi diye bakıyoruz. O düşüş endekstenmiş arkadaşlar. Böyle karın arttığı bir yerde bu kadar derin hisse düşüş göstermez. Şimdi e, baktığımızda neyi gördük? F K yirmi dokuzu bulmuş. Biraz pahalı hale gelmiş. P D bölü D D'den biraz yırtıyor. Yani bir miktar daha gitmesinde çok sakınca yok. Hangi miktardan bahsediyoruz? kırk iki, kırk bir nokta yetmiş bire kadar gitme ihtimali yüksek arkadaşlar. Onu yapamazsa hani kırk bir nokta on dört seviyelerine de bir gidebilir. Şuraya takılmazsa. E şu an otuz dokuz nokta kırk sekizde kırk bir nokta ona gitmesini bekleriz hissemizin. E, peki kalsın mı yoksa silelim mi? Arkadaşlar şuradaki tepelere, yani şimdi bu en genel tabloda baktığımız zaman birçok tepe var gibi gözüküyor ya burada. Şu tepe, şu, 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 şu tepe, bu tepe. Ama bunların mesela dört tanesi yaklaşık olarak aynı hizada. Şu birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü tepe hepsi birbirine aynı hizada. Şu iki tepe ise ayrışıyor. Bunlar da kendi içinde aynı hizada. Yani iki tane bizim kadememiz var ve hissemiz ilk kademeye, şu dört tane tepe hizasına çok çok yakın arkadaşlar. Hatta şuraya da dokunmuş. O yüzden buralarda, buralar tehlikeli. Buraları geçmekte zorlanabilir. Biz o riske girmeyiz. Hissemizi sileriz. Sildik geçtik. M L P Park hissesine geldik. Aylık bu da düşüşteymiş. Haftada e, pek bir varlığını gösterememiş. Diğer birçok hisse yüzde sekiz on yükselirken bu hisse iki nokta kırk dört yükselebilmiş bir hafta içerisinde. O yüzden hani F K'sı da iyi. P W D'de biraz pahalı olsa da hissemizde bir ışık var. Hissemizin bilançosuna baktığımız zaman bilançosunda ne görüyoruz? Karını vesaire aynı seviyede bıraktığını görüyoruz arkadaşlar. Hani hatta çok az düşmüş, satışlar da aynı seviyede kalmış. Ee, çok bir gelişme kat edememiş. Gelişme kat edemeyen hisseler o anda orta seviyede ise ortada kalmaya genelde devam ederler arkadaşlar. Yani yatay süreç hakim olabilir bu tarz hisselere. Şöyle baktığımız zaman üç yüz elli yedi seviyesine şöyle geliyoruz. Defalarca şurada, burada, işte şurası, şurası hep dokunmuşuz. Burada da dokunmuşuz. iki bin yirmi beş beşinci ayda. Yani aşağı yukarıya sadece al-sat imkanı veriyor M L P Sağlık hissemiz. E hocam o zaman ne olacak yani? Bu hisse iki yüz seksen iki T L'de, iki yüz seksen iki T L'lerde olsaydı o zaman çok sıkıntı yoktu. Böyle bir bilançoya biz çok harika bir bilanço diyebilirdik ve hissemiz buralardan yukarıya uçabilirdi. Ama e, hissemiz hali hazırda bir miktar yukarıda olduğu için iki yüz seksen iki yerine üç yüz elli yedilerde olduğundan dolayı e, arkadaşlar biraz yavaş hareket edebilir diyelim ve bu hissemizi de buradan silelim. Kimler kaldı? bist Katılım otuz hissesinde o kadar hisse inceledik. E, Petkim ve Çimsa hisseleri bizim için cazip konumda oldular arkadaşlar. Umarız yükselirler. E, bizim bir de Borsa Treni adında kanalımız var. Bilmeyenler oraya da gelip abone olabilirler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.